Herkese merhabalar, ben Burak. Yeni bölüme başlamadan önce hemen kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Scorp isimli uygulamayı büyük ihtimalle hepiniz duymuşsunuzdur. Scorp'ta şu anda Ne Koliksiniz isimli bir başlık var ve biz de bu başlığa bir tepki bölümü çekmek istiyoruz. Eğer siz de bölümlerimizde gözükmek istiyorsanız bu başlığın altına giderek, yani Ne Koliksiniz isimli başlığın altına giderek videolarınızı gönderebilirsiniz. Biz bu başlığın altındaki videoları izleyerek bunlara tepki vereceğiz. Başlığın linki ve gerekli açıklamaların hepsi aşağıdaki açıklamalar bölümünde bulunuyor. Bölümümüze başlıyoruz. Herkese iyi seyirler.
Çare buluyoruz.
Evet, doğru bildi.
Oley!
Ya bunlar bizim şey mi? İzleyiciler mi?
Toplamda 7 tane video seçtim.
7 tane mi?
7 tane. Bu videoları da Snapchat'ten alıyoruz. Snapchat isminizi söyler misin?
Tepkikolik.
İyi. Bir öncekiler bulmuş mu çare?
Bir öncekiler?
Sormuyor musun o? Çarenize derman olmadı. Bir alalım abi, bir performans ölçümü yapalım. Belki insanlar bulduğumuz şeylere, çözümlere beğenmiyorlar yani.
Benim sorum, daha doğrusu derdim.
Tamam, ben dinlemek istemiyorum bunu. <laughs> Gözde abla cevaplasın.
Evet.
Gerçekten dinlemedim.
Ben dinlemedim zaten, ben de duymadım yani.
Benim sorum, daha doğrusu derdim. Annemin alyansını kaybettim ve annemin alyansını, yani annem bana kızmayacak şekilde nasıl anlatayım?
Alyansını kaybetti.
Okudun mu yazıyı?
Evet, özellikle ben.
Annenin alyansı niye elinden çıktı ki? Bence bu durum daha şüpheli.
Ay çok aman. Ne yapıyormuş ki alyansla?
Annesinin alyansının çocukta ne işi var onu da anlamadım.
Alyans ne ki?
Ya yüzük işte, evlendi.
Oo, o ciddi bir yüzük abi. Onun çocukta ne işi var zaten?
Evet.
Kaybetti de kumarda falan mı kaybetti acaba? <laughs>
Aman abi, aman diyeyim.
Ya şöyle diyeyim, elinde sonunda söyleyeceksin ve bence annen sana bir şey demeyecek. Ama kızar tabii. Yani sonuçta oğlusun ama o da değer verdiği bir şeyi kaybediyor. Yani kolay gelsin, ne diyeyim, çok zor yani şimdi bunu.
Bence hiç söyleme. Farkında değilmişsin gibi aynen devam et hayatına. Gelip sorarsa ben nereden bileyim dersin. Benim alyansla ne işim olur?
Tahmin ediyorum. Önce nasıl kaybettiğini bulalım.
Tamam.
Annesi elini yıkarken lavabonun kenarına koyuyor.
Aynı şeyi düşündüm ben de.
Bu da alıyor nedense. Hayır, o çok saçma. Niye aldı abi? Niye?
Lavabonun içine düşmüş.
Söylemesin canım, niye söylesin? Toparlayamazsın ki onu.
Sen böyle yapıyor musun ailende hani? Saklıyorsun sürekli bir şeyler. Güzel.
Anneciğime selamlar. <laughs>
Bir kendi hikayemden yola çıkmak istiyorum. Bir tane kredi kartı borcum vardı, tamam mı? Ben yastayım tabii. Eve haciz gelecek, ne yapacağım yani? Çok yakın birkaç arkadaşıma bu konuyu açtım. Herkes sağ olsun 10-20 bir şeyler koydu. Ben onun asgarisini ödedim.
Sen annesin, ben çocuğum.
Oğlum alyansımı kaybettim, sen mi kaybettin?
Evet anne, ben kaybettim ama
Evet.
<laughs> Yolda biri beni çevirdi anne. Elimde de alyans vardı.
Elim.
Ben de alyansı verip kaçtım. Canımdan daha mı değerli anne?
Niye alyans sendeydi evladım?
Babam bana verdi.
Hayır.
<laughs> Babasıyla ayrılıyorlar.
Frodo cosplay yapıyordum, boynumdaydı.
Bilmiyorum.
Abi ne yaptı biliyor musun?
Evet.
Aldı o yüzüğü. Sonra kaybetti. Ahmet Çakar gibi girmek istedi. Ciddi.
Merhaba TepkiKolik ailesi.
Merhaba.
Benim sorunum annem benim telefonumu karıştırıyor. Şifre de koysam bir şekilde öğreniyor. Ne yapmalıyım?
Aa, annene kibar bir dille de ki anne bak benim de bir özel hayatım var. Yani lütfen rica edeceğim de telefonuma bakma.
Nasıl sorun ya abi? İmkansız öğrenmez. Annesi bayağı hacker abi.
Annesi Mrs. Robot.
Şifre koysa koyuyor, böyle çözüyor annesi.
Aa, nasıl öğreniyormuş ki annesi? Parmağını mı izliyor kadın acaba? Çok mantıklı. Mesela tak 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 4 6 9 3 mesela. Benim telefonum şifresi.
Parmak izi okuyan bir telefon değilse onun imkanı yok çünkü anca uykusunda böyle gelip bir şey yapacak.
Bir genç kızın telefonunda gayet sinsice ve gizli bilgiler olabilir.
Mesela
Nitekim WikiLeaks belgesiyle eşdeğer mesela.
Annesini alsın karşısına, desin ki sen bana güvenmiyor musun? Niçin telefonumu karıştırıyorsun?
Güvenmiyorum diye cevap verirse.
Niçin diye sorar.
Tamam, açıklar şu şu yüzden diye.
Şu şu yüzden ya bir halt etmiştir <laughs> daha önceden.
Abi benim babam hala bakıyor ya. Gerçekten.
Oğlum şifre koy.
Ay, komedisine bakıyor. Mesela böyle yemek sofrasında unutuyorum abi telefonu. Bir geliyorum böyle. Telefonu unuttum aklıma geliyor. Bakıyorum böyle. Facebook mesajlarında geziyor falan böyle, anladın mı? Sırf trollemesine yani.
Merhaba TepkiKolik ailesi. Benim aşk maşk derdim yok. Şu anda yolda kaldım. Arabam bozuldu. Tam şöyle ortalıkta yerdeyim. Siz olsaydınız ne yapardınız?
Usta önce bir güzel bir işe. Madem ortalık yerdesin. Yani gizli.
Bak Snapchat inanılmaz şarj yiyen bir şey. Şimdi yol yardım gelse bile senin şarjın bitse seni bulamayacak.
Ne işin var?
İlk önce ben Snap çekmezdim.
Abi video çekeceğime çekici çağırmıştım şu anda.
Ama oraya çekici gelene kadar.
Ne alakası var abi? Yol yardım diye bir şey var ya. İstediğin yerde var abi.
Doğuda gibi durmuyor mu bu ya?
Ne sandın ben? Çok merak ettim şu an.
Dur şimdi bir dakika. Evet, ben de çok...
Şimdi birincisi ya bana daha böyle şey gibi geldi, böyle batı, ay, Akdeniz'de değil de böyle o Edirne tarafları falan gibi, böyle buğday gibi geldi. <laughs>
Orası Tekirdağ mı ya?
Nasıl hissettin abi?
Ben bilirim abi.
Arkadaki sazlıkların ve bitki örtüsünün şeyinden Burak anladı.
Evet abi. Tekirdağ benziyor ya orası.
Anneni ara, babanı ara, abisi vardır, kuzenini arasın, konum atsın, buradayım kaldım desin. Kime gittiyse ona mesaj atsın.
Bir de telefonla çekiyorsan kendine şu an nasıl başkasını arayamıyorsun yani?
Abi sinyal yoktur.
Sinyal mi yok?
Ha, Snapchat'ten attı.
Snapchat'ten atmış abi arkadaş. Bu arkadaş biraz mantık hatası yaptı.
Bir de şu an hani evinde oturuyor yani. Bir garip olmaz mı? Hani sorun çözülmüş çoktan.
<laughs> Ya da hala orada mesela.
Bence geri bir daha git. <laughs> Anladın mı yani?
Merhaba. Bu sene ben 8. sınıf olduğum için TEOG sınavına gireceğim. Yani en büyük derdim bu şu anda. Onun için çok heyecanlıyım.
Filminden mi bağlanıyorsun?
Sizce ne yapmalıyım heyecanımı yenmek için?
Şeker ye falan.
Kendine güven. Yani sonuçta kendini en iyi sen bilirsin. Yani bilgilerinle olsun, işte atıyorum test sonuçlarınla olsun. Onları böyle kendine bir artık şey diye koy. Yani heyecanımı gideren unsurlar olarak gör yani. Hani heyecanın bu şekilde gider bence.
Boş ver. <laughs> Sal gitsin. <laughs> Okuyup ne yapacaksın ya? Biz sürünüyoruz bak.
Beni ne çok rahatsız ediyor biliyor musun? Hani böyle sınavlardan önce. Annemin, babamın ve yakınlarımın, akrabalarımın şey demesi. Hani canından daha mı değerli oğlum?
Okunmuş
Olsun. Sen nereye kazanırsan biz mutlu olacağız.
Umudu kesmişler.
Bura hep öyle aile.
Hayır abi size ne diyordu? Kazanacağım, gebertirim seni falan mı diyordu abi?
Bana annem şey dedi, devlet kazanamazsan okul hayatın biter demişti.
Bana öyle bir şey demedi abi, açık konuşayım yani.
Böyle çık çık yaptı anladın
Benim annem babam rahattı o konuda yani. Hani.
Bir kere gerçekten kendileriyle yarışsınlar. Ayşe mesela. Ayşe sürekli 50 net yapıyor, atıyorum şimdi. 50 net yapıyor, ben sürekli 30 net yapıyorum. Yani onun kapasitesi o, seninki bu demek ki.
Şey yapıyorum mesela, üniversitede çalışırken sen hep kendini benle karşılaştırıyorsun. Yani yüksek yapıyor diye.
<laughs> Ben.
Hayatınızı etkileyecek çok önemli. Eğer bunda başarısız olursanız hayatınız mahvolacak.
Bir çocuk var ve sürekli bizi birbirimize yakıştırıyorlar, imalar yapıyorlar ve çocuk çok yakışıklı. Ben kendimi çok ama daha tanışmadık, ne yapmalı?
Videonun tersi düzü ne ya?
Evet.
Anlamadım.
Ayı mı konuşuyorum ben göremiyorum ki.
O neydi? Anlamıyorum.
Şurada kafası var normalde.
Ha ya. Allah'ım yarabbim.
Abi ayı dedin kıza.
Hayır lan şurada ayı yok mu ortada?
Hayır, saçı o. Saç mı?
Lan şu ayı işte, oyuncak ayı oğlum.
Nerede o <laughs> oyuncak ayı var?
Ya şu gözleri değil mi hocam?
Hayır ya bak.
Abi şey, Şey,
Bu böyle yan duruyor. Bunlar böyle iplik gibi. Bunlar da saçları.
Ya ben onu oyuncak ayı zannettim abi.
Şurada kafası var. Şuradan saçları.
Ha böyle. Ay ödüm koptu. Bir daha açar mısın?
Tanışsın.
Tanış. Çekinme. Gitsin kaça gidiyorsa işte artık not istesin, ne bileyim. Kalemin var mı?
Evet, Yaren'den taktikler.
<laughs>
Not iste, kalemin var mı? Başka?
Ya bence belli etmesin. Çocuktan hoşlandığını asla belli etmesin.
Evet ya.
Aynen. Erkekler öyle şeyleri duyunca çok böyle gaza geliyor.
Bence sadece böyle birkaç tane bakış at böyle. Zaten hani maksimum abi, değil mi? Hani maksimum yapacağı şey bence böyle şey olmalı yani.
Frostbolt atma.
Hani,
<laughs> Gözlerle de öyle bokunu çıkarma. Hani içinden saysın mesela 3-4 saniye bir iki göz göze gelir, o kadar, başka bir şey yok.
evet. Aynen. Aynen o kadar.
Ya atıyorum ortak bir dersi olur, gider beraber çalışalım mı der yani. Veyahut da ne bileyim yani okul çıkışı bir yere yürüyelim mi der. Ben şuraya gideceğim der. Sen de oraya gidiyorsan beraber yürüyelim der yani. Hani bu böyledir abi, 2 çarpı 2 yani.
Şöyle bir cümle vardır.
Nasıl bir cümle?
Aklına düşerse kalbine de düşer. Burki cahilliğin çok <laughs> rahatsız etmeye başladı beni.
Ve bir tepki bölümünün daha sonuna geldik. Umarım bu bölümümüz hoşunuza gitmiştir. Scorp'ta Ne Koliksiz isimli başlığın altında videolarınızı bekliyoruz. Tepki vermemizi istediğiniz videoları, oyunları, yemekleri ve eşyaları her zamanki gibi aşağıdaki yorumlar bölümünden bizlere yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Geçmiş bölümlerimizi izlemek için de sağ taraftaki videolara tıklayabilirsiniz. Salı günü yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tamam, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Ya bu yaşlarda da bu kadar işlere girmeyin.
Yoksa...
<laughs>
Ben şeyi fark ettim. Geçen sefer böyle bayağı dertliydi insanlar.
Evet.
Bu sefer böyle gelip geçici şeyler yani. Mutlu olmuş herkes. Hayatlarınız güzel gidiyor galiba.
Ama ben şeyi çok merak ediyorum. Alyans ne yaptı? O Alyans bir anlatsın bir daha.
Alyansçı arkadaştan bir yorum bekliyoruz o zaman aşağı tarafa. Ne oldu sonucunu bize söylerse seviniriz.
Okuyacağım ben onu, merak ettim çünkü.
Bay bay.